yüz bir maçta Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin galibiyet sayıları eşit değerli izleyiciler. Beşiktaş kendi evinde oynadığı son sekiz resmi maçı kazandı. yirmi üç gol attı. İnönü'de dokuz maçtır iki takım arasında beraberlik yaşanmıyor. Sarı lacivertli taraftarlar bir sıfırın mutluluğunu yaşıyorlar. Zico bu fırsattan yararlanıp Gökhan'a bir şeyler söylüyor. Rüştü'nün ciddi bir sorunu yok. Rüştü. Vederson. Uğur Boral. Cisse. Ali Tandoğan. Rüştü. Uğur Boral. Gökhan Zan.